Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de listeler üzerinde çalışırken eğer klavyeyi kullanıyorsanız listelerimizin en alt satırına, en üst satırına ya da en sol, en sağ satırına gitmek gayet kolaydır. Bunun için yapmanız gereken tabloda örneğin herhangi bir sütuna tıkladıktan sonra en alta inmek isterseniz kontrol aşağı oka bastığınızda satırınızın en altına inersiniz. Benzer şekilde de kontrol yukarı oka bastığınızda satırın en üstüne çıkarsınız. Sütunun en üstüne çıkarsınız. Kontrol sol ok direkt en soldaki sütuna getirirken kontrol sağ ok da klavyenizden tablonuzun en sağ sütununa getirir. Bunun fareyle yapılan yöntemi ise gayet basittir. Örneğin şöyle bir bakın büyüteyim. Herhangi bir hücreye tıkladığınız zaman aktif hücrenin üst çizgisine çift tıklarsanız o sütunun en üstüne gidersiniz. Benzer şekilde aktif hücrenin alt çizgisine bakın fareye getirdiğiniz zaman çift dört ok şekline gelir. Buraya çift tıkladığınız zaman da belgenizin en altına gidersiniz. Satırınızın en altına gidersiniz. Buradaki boş satır önemli. Arada boş bir satır varsa oraya kadar gider. Onun altına inmez. Benzer şekilde sol çizgiye çift tıklarsak en soldaki sütuna, sağ çizgiye çift tıklarsak da en sağdaki sütuna gidebiliriz. Bu yöntemler klavyede kullanılan kontrol yukarı ok, aşağı ok tuşlarının fare karşılığı.